Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar PUBG oynayacağız. PUBG Mobile. <coughs> En sevdiğim oyun PUBG'dir bu arada. Ve bugün PUBG oynayacağız ve Nusa haritasında oynayacağız. Şimdi başladık. Bu arada arkadaşlar, ben PUBG'de çok iyi killer alıyorum. Hatta şimdi size göstereyim Nusa'da. Yani ben PUBG Pro'su oldum artık. Bakın her maç, neredeyse her maç 7-10 kill alıyorum. Her maç, bakın her. Ve şu an rank kasıyorum. Amacımız bu. Şu an rank platindeyim. Platin rankındayım. Lan adam var, bekle. Bu arada arkadaşlar biraz kasıyor, kusura bakmayın. Video açınca öyle olabiliyor. Kasıyor telefon. Biri var. Nerede? Tamam. Bu bot bu arada. Yani itiraf da ediyorum. Şu an öldürdüğüm kişi bottu. Bot olmayanlar zaten adamdı. DP. Şu an 1 kill'liyim. Bak net 7 kill yapacağım. 7-8 kill yapacağım. Şurada adam var. Dur. Şuradan 3x olur. 3x. Şu adama sprey atsam. Şurada biri mi vardı? Şurada birileri var. Şu an platin ranktayım. Platine daha yeni geçtim. Bu arada öldürdüğüm adamlar şu anlık yani çoğu bot. Çünkü şu an platindeyim. Yani elmas falan olsam daha fazla şey olur da bot çıkmaz. Tamam, aldım. Şurada da adam var lan. Dur dur. Hadi hadi. Şu adamı sprey atsam çok iyi olur. M4 varmış adamda. Şurada adam gördüydüm. Hadi rushlıyorum. Bakın arkadaşlar, net 7-10 kill alacağım. Tamam. Şu adamı vursam vursam var ya. Ya görmüştüm buralarda. Ha şurada şurada. Bu da mı bot? Ya bot yine. Ya dediğim gibi platinde olduğum için çoğu adamlar bot oluyor. Kafadan.
Şimdi AK'nin yerine M4'ü alacağım. M4 severiz. Ama M4'ün mermisi yok. Tamam. Şu an 3 killiyim. Daha artacak ama bu, merak etmeyiniz. Benim biraz mermi bulmam lazım ama. Çok az mermim var. Bomba. Mermi yok ya. Heh, buldum. Kit. Ha, şurada adam var. Ananı! Bu bot değil. Koş! Az bismillah bismillah. Bu bot değil. Ananı satayım. Kaç kaç. Abi bu bot değil. Bu bot değil. Bu. Abi. Geliyor lan. Aldım. Aldım. Bu o adamdı değil mi? Abi bu neydi lan? Bakın işte bu bot değildi. Abi çok korktum. Bu neydi lan? Adamda da hayvan bayağı şey varmış da. Neyle sıktı? M4'le vurmuş. Abi adam donuma kadar vurdu. Ya bir tam bu da bot. Oyunun çoğu bot ya. Böyle sarmıyor. Nerede? Dur abi şu an canımı fullemem lazım. Nereden sıkıyor bu bot? Lan nereden sıkıyor bu? Lan bot yok. Yemin ederim bot yok. Bu bana nereden sıkıyor? Abi. Heh, buradaymış lan. Dur dur. Canım az. Bak şu an 5 killiyim. Bu 5 kili 10 kill yapabilirim bence. Şu an 11 kişi var. 5 kill 10 kill yaparım. 10 kill yaparız yani. Adam falan şuraya drop düştü. Bu adamda da bir şey yok. Abi adam beni var ya az kalsın öldürüyordu, korktum. İşte ben elmas taht falan olursam bu adamlar beni şey yapabilir. O drop nereye düştü? Lan adam var. Hayır.
Lan bir tane daha adam var. Abi. Bot mu bu? Tamam. 7 kill. Şu an 7 kill'deyiz. İyi. Yani. Şunu, şunu, şunu. Dur, o drop'u kimse almasın ha. Koş drop'a koş. Şu drop'u alacağım. Oo, P90 severiz. M4'ün yerine alayım. Zaten şu an dur şuraya saklan bir. Canım az. Canım az. P90'da en sevdiğim silah bu arada PUBG'deki. O yüzden P90 çıkması iyi oldu. Bu arada P90'la beni hiç kimse yenemez arkadaşlar PUBG'de. Buna eminim. Yine bot. Neredesin? Şurada. Lan. DBS'le sıkıyor. Aldım ki ama. DBS'le beni öldürebileceğini sanan bot kardeşimiz. Bu arada yemin ederim vurduklarımın hepsi bot. Çünkü yani bak bot olmasını istemem ama haritada bot var full. Hani elmas, taç falan olsam bot gelmez de. Zaten taç, elmas yakında olurum, bot gelmez. Bu arada canımı yani full yapayım. Yoksa şu an çünkü ölmek istemiyorum. Birinci olmak. Enerjimi de basayım. Bayağı basayım her şeyi. Şöyle enerji basayım. Bas bas bas. <clears throat> Tamam, yeter bu kadar. Şimdi iki kişi kaldı. Şu iki kişiyi de alırsam 11 kilo olacak. Eğer iki kişi alamazsam, bir kill bile alırsam bir kişi 10 kill oluyor. Yani iyi yine. Nerede abi bu adamlar? Şu an alan dışı olmaları imkansız gibi geliyor. Tamam, alandayım şu an. Nerede abi? Abi adamlar yok. Son iki kişi kaldı. Ah. Ah, şurada şurada. Ya, tamam aldım. Son bir kili. Bir kişi. Tamam. Ah dur şuraya geçeyim. Son bir kişi.
Son bir kişi. Dur şuraya saklanayım. Bu bir kişi, bu son kalan adam bot olmayabilir çünkü son işte. Bu adam şimdi bot mu değil mi? Bot değilse sıkıntı olur çünkü bu adam alan dışı ya. Bir şey söyleyeyim mi? Bu adam nerede abi bu adam? Bu alan dışı mı? Alan dışı yok, alan dışı olması imkansız. Alan zaten çok vuruyor. Yani şurada tamam. Aldım. Çık. Gördü mü beni? Beni arıyor. Tamam. Aldım net. Bu adam da bot herhalde. Nerede? Lan! Ana! Bir şey değil mi? Bu adam bot değil miymiş? Abi bot değilmiş bu adam. Sıktı çünkü. İyi sıktı. Neyse evet. <coughs> Yani aldık. Bayağı iyi aldık. Yani aldık arkadaşlar.